İlk bebek geldi. Bebek ters olduğu için biraz e, sıkıntılı olmuş. Çok fazla sancı çekti çünkü. Umarım ikinciler daha doğru, sorunsuz bir şekilde doğarlar. Eşi, eşi henüz gelmedi. Eşiyle beraber doğması gerekiyor normalde. Bebek ters olunca anne ilk önce göbek bağını kopardı. Bakın göbek bağını yiyor şu an. Neyse ki o da rahatladı, ben de rahatladım. Bebek biraz iri bence. Onunla da alakalıydı. Normalde hamileyken e, verdiğiniz vitaminleri falan vermek, kesmek gerekiyor. Kesmiştim ben ama babayla alakalı olabilir. Yine bir şekilde beslenmeyle alakalı bebekler irileşebiliyor. Bu da doğum anında zor oluyor. Yüzünü yalamıyor. Burada bir küçük müdahale gerek. Eşini yeme derdinde. Evet, eşi de gelmiş. Şu, evet. Hı, bakın. Ses geldi. Burnunu, ağzını mutlaka temizlemek lazım. Nefes alması için. Oy senin o fındık burnunu yerim ben. Minnak kuzum. Tamam, anne seni şimdi temizleyecek. Tamam. İkinci bebeğin sancıları başladı. Muhtemelen beş on dakika içerisinde doğabilir. Birinci yavrumuz temizlendi, kurulandı. Meme arıyor. Bunun için biraz daha beklemesi gerekiyor ama. Çünkü bebeklerin doğumu ortalama e, yirmi dakika arayla oluyor. Bu süre bazen kısalabilir, bazen uzayabilir.
Kedinin doğum süreci de altmış üç gün sürüyor arkadaşlar. Kuzum benim. O sancılanınca konsantre olamıyorum. Erkekten ayrıldıktan sonra altmış üç gün, altmış üç gün sayıyorsunuz. Yani çiftleşmenin başladığı ilk günden sayarsanız altmış yedi gün. Erkeğin yanında kaldığı süreye de, e, alakalı tabii bununla. Hani çiftleşme ne zaman biter? Bazen beş günü geçebiliyor, bazen üçüncü gün bitebiliyor falan. Buna göre hesaplama yaparsınız. Ama genelde şaşmıyor. Erkeğin yanından ayrıldıktan sonra, çiftleşme bittikten sonra öyle diyeyim size. altmış üçüncü gün bebekler doğuyor. Bugün ben bekliyordum. Beklediğim bir gündü. Oldu. Beklediğim tarihte de. Ama bundan iki artı iki eksi iki gün önce ve iki gün sonra da olabilir. Çekil oradan yavrum ya. Dur annem dur. Dur sen şu tarafta. Kuzum benim. Dediğim gibi siz de hesabınızı ona göre yaparsınız. altmış üçüncü gün bebek geliyor muhtemelen. altmış bir de olabilir, altmış beş de olabilir. altmış birinci gün, altmışıncı gün kendinizi hazırlayın. Ondan sonra tetikte olun, bekleyin her an doğumu.